Beden kalıbında da e, yapmamız gereken şu. Normalde e, boyun kısmı ve alt taraf olmak üzere gördüğünüz gibi. Sadece boyunu açık bırakarak doldurma yapabilirsiniz ama bu sizi zorluyorsa en alttan da bir açıklık bırakabilirsiniz. Yani hem buradan doldurma hem boyundan ya da sadece bu alan yeterli derseniz mesela burayı bırakırsınız. Boyun kısmını dikerek de alttan da doldurma yapabilirsiniz. O da pratik oluyor. Tercih burada size kalmış. Evet, bunu da yine dikelim ve ters çevirip dolduralım. Evet, beden kalıbını da diktim. Şimdi bunu da ters çevireceğiz. Şöyle açalım. Buradan biraz ittirerek çevirelim. En zor bölümlerden birisi zaten bebeği diktikten sonraki bu kısım aşama, aşamaları, yani doldurma aşamaları. En çok sizi zorlayabilecek olan bunlar. Evet, bakın boynunu da dikmemiştim. Oradan da açıklık bıraktım. Aşağıdan da açıklık bıraktım. Evet, böylece dikiş yerleri iyice oturtursanız eğer ve şuralarda da içeriden yine mutlaka sürfle makası ile kesseniz bile çıtlatma yapın. Germesin şu kısımlar. Evet, dolduralım bunu. Önce alttan başlayabilirsiniz. Yine oldukça sıkı bir şekilde dolduracağız. Omuzları iyice oturtacağız yerine. Ben bez bebek yapmaya nereden başladım? İsterseniz doldurana kadar kısa bir hem sohbet gibi anlatayım. Merak eden arkadaşlarım olabilir. Ben e, yaklaşık bir on yıl özel kurumlarda bilgisayar öğretmenliği, açık öğretim kurslarında yine muhasebe öğretmenliği, hocalığı yaptım. E, aslında normalde bilgisayar bölümü mezunu değilim ama iktisat mezunuyum. Yine de bu konuyla ilgili hani öyle bir avantaj yakalamıştık Milli Eğitim'den. Özel kurumda çalıştım. Tabii çok yorucu dönemlerde, çok güzel tarafları da oldu. Ee, ama ondan sonra eşimle de yine bir muhasebe bürosu deneyimimiz oldu. Orada da çalıştıktan sonra belli bir süre sonra ben e, işimden ayrılmak durumunda kaldım.
E, kış ayının başıydı. Bundan üç yıl öncesi. Aralık ayı olması lazım. Evdeyim ve e, hani ne yapabilirim, ne yapabilirim noktasında, bir de tabii havalar soğuk olduğu için çok fazla dışarı çıkamıyorsunuz. Ne yapabilirim diye düşünürken e, bununla ilgili hiçbir araştırmam olmamasına rağmen bir anda olay aslında şöyle gelişti. dokuz yaşında bir oğlum var. Bir gece saat on bir civarı işte e, internette herhalde YouTube kanalında yine böyle çoraptan e, bebek yapımını, bebek bile demeyeyim, maymun yapımını izlemiş. Onu anne lütfen yapabilir miyiz, bana da yapar mısın falan. Ben tabii şöyle söyleyeyim, hani dikişle ilgili gerçekten hiçbir deneyimim yoktu. Yani hani evde bile dikiş iğnesi var mı yok mu onu bile çok farkında değilim. Hiçbir e, bağlantım yok. Ondan sonra tamam dedim. Baktım, araştırma yaptım bir evde. Bir tane kullanılmamış bir çorap buldum. İşte dikiş iğnesi, ipliği falan neyse geçti elime. Ondan sonra gece biz onu e, orada gösterdiği şekilde e, videoda yaptık. Hatta yastıktan elyaf boşalttım. Ondan sonra o kadar mutlu oldu ki oğlum, yani bütün gece sarıldı, işte teşekkür ediyor falan durmadan. Anneciğim çok güzel oldu, çok güzel oldu, iyi ki yaptım falan. Onun tabii mutluluğu, yani çok küçük bir şeyle bir çocuğu mutlu edebilme duygusu beni çok etkiledi. Ee, hani bunun başka çocuklara da bu şekilde oyuncaklar hazırlanabilir mi falan gibi bir anda böyle e, aklım aslında o mecraya kaydı. Ve sonrasında tabii ben bütün gece internette araştırma yaptım. E, videolar izledim ama videolarda açıkçası çok fazla Türkçe kaynak bulamadım. E, hatta birazcık da o yüzden gerçekten bu anlamda yapmak isteyenlere destek olabilmek adına da bunu yapıyorum. Pinterest'te çok e, gördüm ve bebek kalıplarını yapılan bebekleri gördüğümde hani aşık oldum diyebilirim. Bu kadar güzel şeylerin ortaya çıkarılmış olması beni büyüledi açıkçası. Ve hep önceden de böyle bir şey üretip, kendim üretip onu ortaya çıkarabilme noktasında hep kafamda bir şey vardı ama işte onun ne olduğunu tam olarak bilmiyordum ya da bulamıyordum. Bir anda böyle bir aydınlanma <laughs> geçirdim gibi bir şey oldu. Ee, sabaha karşıydı, hatta bayağı bir dolandım evde falan, ne yapabilirim, ne yapabilirim, yapabilir miyim gibi. Sonrasında birkaç gün araştırmayla geçti bu arada. Ee, bakın omuzları biraz daha şöyle iyice yerleştirmemiz lazım. Alt tarafı bırakıyorum. Boynu buradan dolduracağız.
Ve e, hani araştırmalarım neticesinde denemelere başladım ben. Ama denemelerde de hani kumaş cinslerinden anlamıyorum. E, gerekli şeyleri gidiyorum mesela burada bulamıyorum. Yani ne tür kumaş kullanılır, ne cins kumaş almalıyım noktasında evde zaten makine gibi bir şey yok. Ama hani elle yapabilir miyim gibi. Bulabildiğim kumaş astarlı kumaşlar buldum, çarşaflı kumaşlar falan buldum. Onlardan biraz biraz aldım. Ve ilk e, makine almaya o zaman karar verdim. Ve başladım tabii denemelere. Ama tabii ilk yaptığım örnekler hani özellikle yüz boyamaları tabii korkunçtu. <laughs> Yani gerçekten iyi değillerdi. Ve görenler hani istersen sen bu işle uğraşma falan <laughs> noktasında diyenler oldu. Ama ben hiç yılmadım. Çünkü ben o gece dediğim gibi hani sabaha kadar uyumadım ve bunu bir iş olarak yapabilir miyim diye düşündüğümde o kadar ilgimi çekti ki yani asla bırakmayı düşünmedim ve mutlaka yapacağım. Bunu çok iyi bir şekilde yapana kadar mutlaka deneyeceğim diye hani en azından kendi kendime o gece böyle bir karar aldığım için hani kimse vazgeçirtemedi. Öyle söyleyebilirim. Benim için bir tutku oldu. Ve bunun peşine tabii çok fazla denemelerle, yani hem dikişi öğrenmeye çalışıyorum hem bebek yapımını, yani sadece dikiş değil, ikisiyle de ilgili araştırmalar ve tabii bu yani üç dört ay sürdü diyebilirim. Ee, ve yalnız hani o anda bir arkadaşım da yok bununla ilgili yardım alabileceğim. Kış ayı evde kapanıp kendi kendime böyle uğraşa uğraşa uğraşa. Tabii belli bir süre sonra mutlaka emeklerinizin karşılığını alıyorsunuz. Ama o deneme yanılma süreci gerçekten çok çok zordu. Ağladığımı biliyorum. <laughs> Geceleri bazen sinirlerim bozulup hani olmadı yine falan diye. Yani o yüzden gerçekten eğer ben bu yaptıklarımla bazılarınıza ışık olabilirsem, yardımcı olabilirsem benim için en büyük mutluluklardan biri olur. Çünkü üretmek çok güzel bir duygu. Bunu üreten bütün arkadaşlarım bilir. Bir şey üretebiliyor olmak, ortaya çıkarabiliyor olmak zaten çok güzel. Bunun dışında beğeniliyor olması sizin için ikinci bir e, teşvik unsuru oluyor. O da çok güzel bir duygu. Dolayısıyla hele hele de yani bu konuda ben bir de dediğim gibi hani böyle bir geçmişimde olduğu için bir şeyler öğretmek adına kendi çapımda gerçekten severek yapıyorum. İnşallah da dediğim gibi size de faydası olur. Hobi olarak başladı. Benim için şu anda e, işim konumunda.
Ama ben bu işten yani hep şunu da düşünüyorum ve söylüyorum. Hani para kazanmıyor da olsam ben bu işi yapacağım. O noktadayım. Hani e, durum olarak onu söyleyebilirim. Tabii para kazanıyor olmak da ekstra sizi motive etmiş oluyor. Bu arada konuşurken epey bir doldurma işlemi yaptık. Burada belirtmem gereken önemli konu, sizin de kolunuzu belki benim gibi ağrıtacak olan işlem, boyunun sıkı bir şekilde doldurulması. Ee, neden boyunu sıkı şekilde doldurmalıyız? Kafayı taşıyan boyun olduğu için arkadaşlar burada boyun sıkılığı çok önemli. Yani burayı yeterli seviyede düzgün doldurmazsanız, gevşek bırakırsanız başı taşımayacaktır ve bebeğinizin kafası arkaya, öne, yana neyse o şekilde düşecektir. O yüzden burayı güzel bir şekilde yerleştire yerleştire dolduruyorsunuz. Tabii sonra burayı ağız kısmını el dikişinizle kapatabilirsiniz. Biraz tabii içerisini şöyle şöyle yerleştireceğiz. Burayı el dikişiyle kapatacağız. Şöyle göstereyim bakın. Kafa montesinde de yapacağımız şey buranın üzerine bebeğin kafasını yerleştiriyoruz. Yani boyun arkada kalıyor. Kafa bu şekilde taşıyacak bebeği. Şuradan. Yani içine geçirdiğimiz bir alan yok. Arkasına koyup dikeceğiz. Bu da yeni yapanlar için e, arayıp da zor bulacağınız bir konudur. Genellikle söylenmez veya işte gösterilmez. Yabancı videolarda denk gelip bulabilirsiniz. E, onu da birlikte yapacağız. Ben göstereceğim sizlere. Evet. Bunu tamamlayalım. Evet, başını dikerken de kalıbımızı hatırlıyorsunuz. Bu şekilde çizmiştim. E, iki parçaydı. Bu iki parçanın dikilecek olan alanları, çizili olan yerler. Yani şuraya kadar dikip arada hemen hemen iki santimi boş bırakıyorum. Tekrar bu tarafı dikip bunu açıyorduk. Onu isterseniz hemen bir yapalım. Onu da size göstermiş olayım. İki parçayı birbirine dikerek de yapabilirsiniz ama bu şekilde yapmanız Yani üç parça halinde yapmanız boynu yerleştirmek için ideal oluyor. Hem, hem daha hoş bir görüntü elde etmenizi sağlıyor. Bakın ikisini birbirine diktik. Şu orta bölümümüz açık. Buradan hem elyaf dolduracağız hem de boynu oraya yerleştireceğiz. Bu tek kat olan yine ön yüz parçası. Orası arkaya gelecek. Birbirine iğneliyoruz. Toplu iğneyle. Tabii burada dikiş paylarını şöyle ayırarak yaparsanız çok daha iyi olur. Evet, burayı komple şimdi etrafını çizgiden dışarı çıkmamaya çalışarak tam çizginin üzerinden giderek sıkılık ayarı dediğim yine yine bir buçukta olmak üzere yavaş yavaş makinenin ayağını çok asla kaldırmadan kumaşı hafif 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 döndürerek dikiyorsunuz. Aksi halde potluklar yaratabilirsiniz. Doldurma sırasında da oluşuyor bunlar ama dikişten de çok kaynaklı olabilir. E, yüz çok görsel olarak önde olduğu için ona özellikle dikkat etmenizi tavsiye ederim. Evet, kafa kalıbımızı diktim. Bakın arka tarafı, açık olan kısım ve ön tarafı. Sonra buradan hem ters çevirmesini yapacağız. Komple ters çevirip içerisini yine sıkı bir şekilde elyafla çok iyi şekilde ve çubukla yerleştire yerleştire doldurmanız lazım. Çok sıkı şekilde diye niye özellikle tavsiye ediyorum her defasında? Vücut için de bu çok önemli ama özellikle yüz kalıbında çok çok önemli. Yuvarlak olan bu e, kenarlar elyafı iyice doldurup çubukla sıkıştırmanızla yerleşecek. Ki şu alt bölümde özellikle potluk olması hoş bir görüntü elde edilmesini engelleyebiliyor. O yüzden buraları iyice bu şekilde önce çubuğunuzla içeriden ittirerek açın, oturtun. Sonrasında çok sıkı bir şekilde elyafınızla iyice doldurarak kafayı oluşturun ve bitirin. Yani şurada görmüş olduğunuz gibi bakın doldurulduktan sonra açık olan kısım ve iyice sıkı bir şekilde doldurulmuşuz. Bunun daha sonra vücuda montesini yapacağım. Evet, bugünkü videomuzda e, özellikle bu parçaların dikimi ve doldurulmasından bahsettim. Yine sorularınız olursa mutlaka yorumlara yazın. Bir sonraki videomuz bütün bu parçaların birlikte montesi olacak. O videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.